Arkadaşlar bugün anne
Bugün anne. Bugün anne anne.
Ne o? Lollipoplu şeker yoksa
Evet ama
emzikli şeker. Ya dur.
emzikli şeker mi?
Tatlı düşler.
Hmm.
tatlı düşler.
Sen ne aldın Esma?
Sıla.
Döndür bakalım.
Du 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 da da.
Hem de rengarenk kalpli.
Du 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 du.
Hadi açın bakalım, tadına bakın.
Kim? Bakın bakın bakın.
Benimkisi tatlı kek.
Timur'unki açıldı bile.
Bence en iyisi bu çünkü bunlar bitirecek ama bu birazcık kalacak.
Timur yavaş döküldü mü?
Evet.
Bakın.
Az aç bakalım.
Hmm.
Aa, Timur emzik yemiyor.
Anne.
Timur ağzına koy bana bak.
Anne.
Timur ağzına koy bakayım. Şekerli emziği. Emzikli bebek. dört yaşında emzikli bebek. Eslem sıra senin. Hadi. Bakayım Eslem. Ağzına koy ver bana bakayım. Bak bana bakayım bana.
Hmm.
Emzikli bebeklerim.
Bakın.
Slime. Aa, çok güzel yapmışsın.